...Fidel'in gelişi girişi. Fidel... ...çok insan bir dev. Ağırmış... ...saçları... ...sakallarıyla... ...karlı bir dağ. Gözlerinde güneş... ...karcenenler açıyor. Sesi titremeyen bir ses. Umudun sesi. Demir'e de Türkiye'yi övmüş olur. Mesut Bey'i de adam yerine koymuşmuş. Laf kıtlığında asmalar budamıyor fidan... Son konuşmasında yukarı yarım aşağı yarım kürreyi ezmesine küreselleşme dendiğini minledi. Sadece konut monut davasıyla da yetinmedi. Emperyalizm yüzünden insanlığın altından toprağın nasıl kaydığını anlattı. Sosyalizmin teslim olmadığını temsil etti. Hoş geldin bize dedin. Yenidən də bizi yenə mahş çəkə və Allah baş başa bula